Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam karşıdaki bina bizim evimiz arkadaşlar. Tam karşımızda. Buradan böyle dönüyoruz. Hemen şurada Yağmur Market var. Buradan böyle dönüyoruz. Evimiz tekrar. Tam şurada da şu gördüğünüz tam 100 metre ileride de Yaşam Hastanesi. Yeni Yaşam Hastanesi yapıyor arkadaşlar. Burada da burası böyle. Buradan geliyoruz. Buradan böyle aynen tekrar sahil yolu burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan girdiğimiz an aynen karşı taraf gördüğünüz gibi deniz ve sahil arkadaşlar. Buradan geliyoruz buradan. Buradan şuradan devam ediyoruz direkt orası. Aynen böyle. Ne yapıyorsun be ya? Vatandaş gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adım adım Sekendeniz göründü. Evin önünden burası normal bir yürüyüşle. Yürüyüşle ya 2 dakika 3 dakika arkadaşlar. Ya 2 dakika ya 3 dakikadır. Buyurun. Aynen geldik. Böyle buradan burası aynen böyle. İşte burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahile geldik. Deniz ve sahil burası. Aynen böyle. Buradan giriyoruz.